Yaklaşık dört beş ay önce bulunduğumuz bu yerden aynı şikayetle yine sizlere haberi aktarmıştık. Üzerinden dört dört buçuk ay geçmesine rağmen bu görmüş olduğunuz telefon kabloları yine aynı yerde duruyor. Kimisi tarlalarda, yerlerde, kimisi böyle sarkmış vaziyette. Ardıçbeli ve Ortaköy mahallelerinde toplam iki yüz on hanenin mağduriyeti devam ediyor.
Bütün Telekom'un hatları tarlalarda. Çiftçiler tarlalarında çift süremiyor. Tarım arazilerinde e, işlem yapamıyor. Her geçerken kabloyu kaldırıyorlar. E, yeniden geçtikten sonra şey yapıyorlar. Kopartmamak için çiftçilerimiz çaba sarf ediyor ama artık biz de muhtar olarak sürekli bizi sıkıştırıyorlar. Muhtarım neden bu böyle? Neden ilgilenmiyorsunuz? Yaptırmıyorsunuz? Telekom'a kimse gitmiyor. Sadece bize yükleniyor. Biz de her defasında gittiğimizde e, şu anda hiçbir şey yapamayacaklarını işte sürekli uğraşıyoruz. Ama hiçbir çözüme ulaştırmadık. Daha önce yaptığımız haberlerde buraya geldiler. İşte bir hafta boyunca her gün geldiler buraya. Sadece şunu söylediler. Muhtarım bir ay içerisinde yapacağız. Yol kenarına alacağız. Ama yaklaşık dört beş ay oldu. Henüz hiçbir adım atmadılar. Hanelik bir tane sokağım var. Buraya nedense bir türlü internet hizmetini veremediler. De sürekli e, yine onun için de dilekçe veriyorum. Vatandaş beni sıkıştırıyor. İşte internetimiz yok. İşte çocuklar, e, okul çocukları ders yapıyor ama internet olmadığından yapamıyorlar. Hat çekmiyorlar buraya. Daha önceden burada bir hat vardı ama direkler çürüdü. Direkler çürüdükten sonra e, yenilerini dikmediler. Bu vaziyette o mahallemde, o sokağımda internet yok.
Telefon yok. Artık şey yapar yani burada fişi söküp takıyorum ikide bir böyle acaba bir şey de mi diye. Bazen internetin modeminden söküp takıyorum böyle ama yok. Arıza bildire bildire artık ben de bıktım, bildirmiyorum. İnternette sıkıntımız var. Telefonlarımız yine öyle keza. Şu an zaten vatandaş zaten abone olmuyor. Telefona abone, abone olmuyor artık. Benim muhtarlığımın telefonu da üç dört aydan beri çalışmıyor. Ama normal e, şeylerimi ödememi yapıyorum. Mecbur artık e, aboneyiz. E, internet konusunda da defalarca e, baş müdürlerimize çıktık. Durumları ilettik ama sözlü ama yazılı olarak. E, fakat şu ana kadar iki tane baş müdürümüz emekli oldu. Sorunumuz çözülemedi. Kablolarımızda gördüğünüz gibi yerlerde e, çiftçilerimiz tarafından ikide bir bahçelerini E, koşmaya kalktıkları zaman kabloları kesiyorlar. Yapacak bir şey yok. Vatandaşın tarlasında kablo yerlerde. Bu durumları e, fotoğraflarıyla birlikte defalarca e, baş müdürlüğümüz nezdinde bildirmemize rağmen şu ana kadar hiçbir çözüm olmadı. Okullar açılıyor. E, artık e, zaten öğrencilerimiz de benim muhtarlığımda zaten derslerini yapıyorlar genelde internet üzerinden gelip. E, internette de e, dediğimiz gibi sıkıntımız büyük. Yani abonelik de vermiyorlar iyice. Vatandaşımız abonelik, e, internet üzerinden abonelik müracaatı yapıyorlar. Geliyorlar, altyapı yetersiz deyip abonelikliği iptal ediyorlar. Veya bir direk lazım diyorlar. Senin evine uzak kutu mesafeye bir direk lazım diyorlar. Onu da o şekilde iptal ediyorlar. Yani şu an abonelik yapamıyoruz hiçbir şekilde. Zaten verimli değil internet. Sıkıntılı. beş dakika iyi geliyorsa beş saat sağlıklı internetimiz yok. İnternetten yana sıkıntımız çok. İlgililerin ilgilenmesini istiyorum.